Mısır'ın Büyük Sfenks'i, piramitlerin gizemli koruyucusu. Muhteşem görünümlü sembolik hayvan, granit tepede yere uzanmış vaziyette durmaktadır. Büyük piramitlerin önünde sanki onların sahibi ve koruyucusu gibi hazır beklemektedir. Dünyadaki en büyük ve doğal bir kayadan bazı develer tarafından yontulmuş tek parça oluşan bir heykeldir. Pençelerinin arasında bir tapınak olan ve yatan aslan biçiminde bir firavun başı şeklinde olan bir heykeldir. Aslanlar, Antik Mısır mitolojisinde kutsal sayıldıkları için kutsallık ve büyü güçlerini kullanarak firavun mezarlarını ve piramitleri koruması amacıyla inşa edildiği düşünülmektedir. Yükselen güneşi karşıladığı için Gize piramitlerinin koruyucusu olduğuna inanılır. Napolyon ve adamları Sfenks'i on sekizinci yüzyılın başlarında gördüklerinde anıtın sadece başı ve omuzları çöl kumunun üstündedi. Onun devasa ölçülerini, biçimini ve de kadim tarihçilerinin yazdıklarını doğrulayan şeyi ortaya çıkartmak için tekrar tekrar yapılan sistematik kazılar gerektirmiştir. bin sekiz yüz on altı bin sekiz yüz on sekiz yılları arasında Sfenks'in sadece gövdesinin büyük bir kısmını ve önde uzanan pençelerini değil, ayrıca tam önünde inşa edilmiş tapınakları, mabetleri ve sunakları gün ışığına çıkaran kişi İtalyan Mısır bilimci Giovanni Battista Caviglia olmuştur. Sfenks'in Firavun Kefren zamanında ikinci piramitle birlikte inşa edildiği varsayılmaktadır. Böylelikle Sfenks'in yapılışı dördüncü Hanedanlık döneminde gerçekleşmiş ve dolayısıyla da Sfenks'in yüzü Firavun Kefren'e aittir gibi bir görünüş benimsenmiştir. Bu fikir herhangi bir gerçek temelden yoksundur. Ancak yine de ders kitaplarında bu şekilde geçer.
Amerikan Bilimde İlerleme Birliği, Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Chicago'da düzenlenen toplantının bir oturumunu Sfenks kaç yaşında sorusunun tartışıldığı münazaraya ayırmıştı. Bir tarafta Sfenks'in yaşının bilinenden çok daha fazla olduğunu savunan Boston Üniversitesi'nden jeolog Doktor Robert Shaw ve Houston'lı bir jeofizikçi olan Doktor Thomas Dobecki, diğer tarafta ana akım bilimin temsilcileri olarak Chicago Üniversitesi'nden Mark Lehner ve Louisville Üniversitesi'nden Lyle Goyeri bulunmaktaydı. Doktor Shaw, Sfenks ve katmanları üstünde yapılan meteorolojik inceleme ile bu heykelin Firavun hanedanlarından çok zaman önce burada bulunan doğal bir kayadan oyulmuş olduğunu gösterdi. Araştırma yöntemleri Doktor Dobecki tarafından toprak yüzeyi altındaki kayaların sismik taramasını, New Yorklu Mısır bilimci Anthony West'in çalışmalarını, Sfenks üzerinde ve çevresinde aşınma ve su yüksekliğini gösteren işaretlerin incelenmesini içermekteydi. Yağış miktarına bağlı aşınma, Doktor Shah'a göre Mısır ikliminin daha nemli olduğu milattan önce on bin ile milattan önce beş bin arasındaki bir dönemi işaret etmekteydi. Ana akım bilgiyi temsil eden bilim adamları ise bu veriyi kabul ediyor. Ancak koskoca Mısır tarihinin aşınma grafikleri gibi tek bir fenomene dayanarak yıkılmasına karşı çıkıyorlardı. Kanıtların geçersizliğini savunan bu ekibin son savı ise milattan önce on bin ile milattan önce beş bin arasındaki dönemde Sfenks'i yontacak kadar gelişmiş bir uygarlığın olmaması oldu. Doktor Lehner son olarak o çağda insanlar avcı ve toplayıcılardı. Şehirler inşa etmediler diyerek münazaraya son verdi. O dönem hararetle tartışılan bu konuyla ilgili Los Angeles Times gazetesine konuşan Kaliforniya Üniversitesi'nden arkeolog Doktor Carol Redmond konuyu şöyle özetliyordu. Sfenks, bilinen tarihli diğer Mısır anıtlarından çok daha ileri bir teknolojiyle oluşturulmuştur. O bölgenin insanlarının böyle bir yapıyı binlerce yıl öncesinden inşa etmek için ne yeterli teknolojisi, ne idareci kurumları, ne de iradeleri vardır. Kısacası Sfenks'in yaşının çok daha eski olduğunu savunanlara karşı ana akım bilimcilerinin savundukları tek görüş o dönem insanlarının bu kadar muhteşem bir eseri yapamayacaklarıydı. Bizlere göre iki görüş de doğrudur. Burada eksik olan şey ise yeni bir değişkendir. Videonun sonunda vereceğimiz bu değişkenden önce Sfenks'le ilgili başka bir kanıta bakalım. Envanterler stelasına.
Bu stela, Keops Khufu'nun Isis Tapınağı'nın içinde bulduğu tanrı amblemlerinin ve imgelerinin restore ettirişini anmak amacıyla kendi kendini övdüğü bir anıttır. Açılış dizeleri hataya yer bırakmayacak şekilde Khufu'yu kartuşuyla tanımlar. Şimdi gelelim ilginç olan konuya. Halen Kahire Üniversitesi'nde bulunan bu steladaki yazıya göre Khufu sahneye çıktığında Büyük Piramit çoktan oradadır ve hanımı da Tanrıça Isis'tir. Yani Büyük Piramit Khufu'ya değil bu tanrıçaya aittir. Dahası Kefren'e affedilen ikinci piramit ve Sfenks çoktan şu andaki konumundadır. Yazının devamı Sfenks'in konumunu doğru biçimde belirler ve bir kısmının yıldırım çarpması yüzünden tahrip olduğu kayda geçirilmiştir. Bugün bile görülebilen bir tahribattır bu. Kısaca bu stela, Khufu yani Keops, Firavun olduğunda Büyük Piramit ve Sfenks'in zaten orada olduğunu söylemektedir. Yazıttaki her şey bilinen gerçeklerle uyuşmaktadır ve sonradan anılmaya başladığı adıyla Envanterler Stelası sahiciliğini tüm işaretlerini taşımaktadır. Ancak koca bir tarihi değiştirmek istemeyen bilim dünyası bu yazıtın sahte olduğunu kabul etmiştir. Bunun nedeni ise on yıl kadar önce Albay Weiss olarak tanınan bir İngiliz'in piramitlerin adıyla oynaması ve üç büyük piramidi Keops, Kefren ve Menkare'ye affetmesidir. Buradan Sfenks'in Khufu zamanından daha da eski bir anıt olduğu bilgisi çıkartılabilir. Sfenks'in tüm eski betimlemeleri onu bir taş yapının üstüne çömelmiş halde göstermektedir. Ve Romalı tarihçi Pliny'in Sfenks'in Harmakis adlı bir hükümdarın mezarını içerdiğini bildiren yazıları vardır. Bununla Sfenks'in altında ya da içinde kadim hazineler veya büyülü nesneleri içeren gizli odaların olduğuna dair yöresel inançlar da birleşince on dokuzuncu yüzyılda kazılar yapan Augustin Mariette gibi araştırmacılar Sfenks'in içinde ya da altında gizli bir odanın bulunduğuna dair genel bir kanıyı paylaşmıştır. Weiss ile birlikte çalışan diğer kişi olan Piering de bir girişimde bulunmuş, Sfenks'in arkasında zorla bir delik açtırmıştır. Şu ana kadar bulunamamış olmasına rağmen en eski yazıtlar gerçekten de Sfenks'in altında, belki de anıtın pençelerinin altında gizli bir girişten geçerek ulaşılabilen bir değil, iki gizli odanın mevcut olduğunu öneriyor gibidir.
Dahası on sekizinci hanedanlıktan kalma bir ilahi, Sfenks'in altındaki iki ininin onun bir iletişim merkezi olarak kullanılmasını sağladığından söz eder. Edgar Cayce, Sfenks'in ayakları altında arşivler piramidi olduğunu söylemiştir. Seyfullah Demir gibi araştırmacılar da Sfenks'in altında gizli kütüphaneler olduğuna inanmaktadırlar. Sfenks'in yönündeki ilginç ayrıntı, Sfenks kesinlikle otuzuncu paralel boyunca doğuya doğru bakmaktadır. Sfenks'in baktığı bu paralel üzerinde özel olarak bilinen şehirlerden bazıları şunlardır: Mısır'ın Heliopolis şehri, Sümer'in Eridu ve Ur kentleri, Bisitun'un yazıtlarının yer aldığı Pers şehri Persepolis, İndus uygarlığının Harappa şehri, Tibet'in kutsal şehri Lhasa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay üssünün bulunduğu Houston şehri. Peki Sfenks eğer firavunlara ait değilse kime aittir? Suretteki yüz kimindir? Ne zaman, kimler tarafından yaptırılmıştır? Bilim henüz bu soruların cevabını verememiş olsa da kadim astronotlar teorisine inanan bizler için kadim yazılara bakmak yeterli olacaktır. Sfenks'i kutsal rehber diye adlandıran bir Roma yazıtı şöyle der: Senin o müşkil biçimin ölümsüz tanrıların eseridir. Bir Grek övgü şiiri ise şöyledir: Senin o zorlu biçimin işte ölümsüz tanrılarca biçimlenmiş. Seni piramitlere komşu olasın diye koymuşlar. Düşmanlara meydan okuyan göksel bir hükümdar. Mısır diyarının kutsal rehberi. Envarter stelasında ise Khufu, Sfenks'ten ebediyetin bekçisi bakışıyla rüzgara kılavuzluk eden diye bahseder. Bu açıkça yazdığına göre bir tanrının suretidir. Tanrının bu şekli ebediyete dek var olacak. Yüzü hep doğuya dönük olacak. Bu ve benzeri yazılardan anlaşılacağı üzere Sfenks konusundaki bilinmeyen değişken tanrılar olarak belirtilen ama bizce bugünlerde keşfedilmeye bekleyen Güneş sisteminin en dış gezegeni Planet X'ten gelen uzaylı atalarımızdır. Yani Sümer'deki adıyla Anunnakilerdir. Bu değişken bir gün kabul edildiğinde yukarıdaki soruların hepsi cevaplanmış olacaktır.